Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzun içeriği soslu biber kızartması. Ekranda da gördüğünüz gibi kızartmayı kızartmalık biberle değil, dolmalık biberle hazırlayacağım. Bunun için öncelikle dolmalık biberleri yıkadıktan sonra çekirdeklerini çıkaralım ve bir tavaya alalım. Ve elimizle gelişigüzel küçük parçalara ayıralım. Biberleri böyle hazırlamak bana daha kolay geldiğinden bu şekilde yapıyorum. Sizler dilerseniz bıçakla da doğrayabilirsiniz. Dolmalık biberlerden sonra elinizde varsa içine 2 tane de kapya biber ekleyelim. Bunun için kapya biberleri 4'e böldükten sonra hemen hemen aynı büyüklükte içine doğrayarak ekleyelim. Kapya biber burada şart değil ancak eklerseniz kızartmanız daha da lezzetli olur. Daha sonra biberlerin üzerine yarım çay bardağı sıvı yağ ekleyelim ve tavanın kapağını kapatarak ocağın üzerine alalım. Ve 3-4 dakika yüksek ateşte kapağı kapalı olarak kızartalım. Daha sonra ocağın altını kısalım ve istediğimiz gibi olana kadar ara ara karıştırarak kızartmaya devam edelim. Biberler güzelce kızardıktan sonra üzerine 2 su bardağı kadar rendelenmiş domates ekleyelim. Domatesin ardından 2-3 diş sarımsağı doğrayarak veya rendeleyerek ilave edelim. Tuzu da bu aşamada ilave ettikten sonra karıştırarak tavanın kapağını kapatalım. Burada kullandığım domates rendesini ben daha önceden pişirerek hazırladım. Bunun için biraz daha koyu kıvamlı. Yaz aylarında salça yerine domates kullanmayı daha çok seviyorum. Bu nedenle haftada 2-3 kavanoz bu şekilde yaparak buzdolabında saklıyorum ve sonrasında yemeklerde kullanıyorum. Domatesleri hazırlarken konserve yapar gibi çok fazla kaynatmadan hafif suyunu çektiğinde ocağın altını kapatıp soğuduktan sonra kavanozlara koyarak buzdolabına kaldırıyorum. Ve son olarak domatesli sosla pişen kızartmayı servis tabağına alalım. İster ılık ister soğuk olarak servis edelim. Bir videonun daha sonuna geldik. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkürler. Videoyu beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basmayı, kanalıma abone değilseniz abone olarak bildirim zilini açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşünceye dek hoşça kalın.